Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben yanımdaki çılgın Allah. Heh, bundan kaçacağım.
Arkadaşlar ben Çığlık Reis.
Evet, çılgın reisten kaçacağız arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 dediğimizde evlere ışınlanacağız ve sonra birbirimizi bulmaya çıkacağız, tamam mı?
Hı.
Ama ayrı ayrı evleri, tamam mı?
Hı. Tamam.
1, 2, 3. Evlere bakalım, ışınlanalım, ışınlanalım. Hangi eve gitsen gitsendir.
Evet şimdi arkadaşlar.
Ben tam bakayım oradan ya. Ha, ben saklanıyorum şimdi. Evlere ışınlandım mı? Işınlandın mı? Işınlandın mı?
Arkadaşlar.
Ya ışınlandın mı? Söz ver. Hadi. Ses çıkart.
Saklanıyorum.
Neredesin ya? Allah Allah. Sesini çıkart. Tövbe tövbe arkadaşlar. Nereye gitti bu?
<clears throat> Arkadaşlar söylemeyeceğim.
Neredesin? Dur, evlere bakacağım.
Arkadaşlar söylemeyeceğim.
Ya neden? Tamam.
Olmaz.
3 dediğimizde birbirimizi aramaya çıkıyoruz. Yani sen beni arıyorsun, tamam mı?
Hı. Hı, yaxşı.
Tamam. 1, 2, 3. Hadi bakalım.
Başlayalım.
Yerlerimizden çıkarak birbirimizi arayacağız. Yani sen beni arayacaksın, tamam mı?
Ama sana kaçacaksın.
Evet.
Çünkü ben silahla geliyorum arkadaşlar.
Allah, buraya çıkıyorum. İnşallah görmezsin. Yani arkadaşlar tam buraya çıktım yani. İnşallah beni görmez. Nasıl görsün ki? Tamam, bir tane burada kendimize böyle yapalım. Hiç göremeyecek. Ben bir çok gizli bir yere saklandım. Hiç beni bulamayacaksın. Aa, seni görüyorum. Arkadaşlar onu görüyorum. Bakın. Orada. Seni gördüm. Seni gördüm canım benim. Sen beni bulamayacaksın ama ben seni görüyorum.
Lan neredesin?
Şu anda elinde silahla geziyorsun. 23. ve 24. evlerdeydin ya. Bir dakika gezdi. Görüyorum şu an seni. Kaçıyorsun. <laughs> Arkadaşlar orada siyahlı bir adam görüyor musunuz? Arkadaşlar kaçıyor. Evet, o aşağı düşüyor şimdi. Evet. Duruyor. Aa, ışınlandı. Evler ışınlandı. Nereye ışınlandı acaba ya? Bakalım.
Ne? Burada ne konuşuyor lan? Göksel, Göksin falan falan var. Falan filan filan falan. Nereye gitti acaba ya? Beni bulursa var ya, ne yapacağız biz?
Arkadaşlar dayı şarjör bitti arkadaşlar. <clears throat> Şimdi hemen bitirelim.
Arkadaşlar kaçalım mı acaba ya? Ben kaçmak istiyorum. Atımı alıp kaçayım. Çünkü atta biz hızlı gidiyoruz. Bilmiyorum, öyle mi yapayım acaba ya? Aha, görüyorum, görüyorum.
Ya
Şu anda görüyorum hastanenin karşısında. Atını alıp gitti. Atı aldı o da. Ya ben nasıl kaçacağım? At çok hızlı arkadaşlar. Şu anda kafeye gidiyor. Bankanın karşısından geçiyor. Görüyorum zaten seni, görüyorum canım benim. Beni bıraktınız neden? Tövbe tövbe. Allah, gördünüz mü arkadaşlar? Geçti. Geçti arkadaşlar, gördüm.
arkadaşlar ben de bulamıyorum.
Ay, Allah'ım, gördüm. Arkadaşlar siz gördünüz mü bilmiyorum ama atla geçti. Ve ben çok hoş oldum. Lan neredesin lan?
Tabii şimdi arkadaşlar. Şimdi şuradan.
Ya neredesin?
Arkadaşlar şurada bodrum olmalı.
Bodrum mu? Bodrum deyince başka bir şey sanıyorum da. Bodrum, Bodrum, Bodrum. Aha. Buraya çıkmışsın. Evi yok mu? Yokmuş. Şimdi şarkı söylüyorum. Aa, gitar alıp şarkı söylemek mi vardı? Şu anda neredesin? Söyleyebilir misin?
Hayır.
Ya nasıl yapalım ya? Ben de söyleyeceğim. Tamam tamam. Acaba neredesin? Acaba neredesin? Allah'ım bir tane seni görsem var ya. Çok güzel olurdu. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. Ya neredesin? Arkadaşlar buradan ayı görebiliyorum. Ay nerede? Ha işte bak. Benim fotoğraflarımı gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Bir tane fotoğraf çekeceğim. Allah. Çektim galiba. Şimdi sizinle birlikte yakalarımıza bakacağız.
Neyse arkadaşlar bugün videomuz bu kadar olsun. Arkadaşlar hoşça kalın.